Merhabalar, ben Oğuz. Bugün Naruto videoları serisinde Naruto'nun oğlu olan Boruto'nun hayatıyla karşınızdayım. Boruto'nun hayatına böyle komple girmeyeceğim. Sadece genel bir bakacağız çünkü Boruto'nun hikayesi devam ediyor. Belirli bir noktaya geldikten sonra onun hayatının videosunu da yapacağım. Şimdilik şöyle bir giriş yapalım dedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Başlamadan önce kanalıma abone olarak, paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı da unutmayın. İyi seyirler. Başlamadan uyarımı yapayım. Spoiler olabilecek şeyler var. Bilginiz olsun. Boruto, Naruto ve Hinata'nın en büyük çocukları olarak dünyaya geldi. Ebeveynleri yıllar boyunca çocukluk arkadaşlarıyla yakın kalmaya devam ederken bunun sayesinde Boruto kendisine arkadaşlar edinebildi. Naruto yedinci Hokage olarak göreve başlayacağı gün Himawari oyuncağını getirmek istedi oraya. Boruto onunla bir tartışmaya girdi, istemeden de olsa bu oyuncağı parçaladı. Himawari bu olaya çok sinirlendi, Byakugan'ını uyandırdı, Boruto'nun özürlerine rağmen ona öfkeyle saldırdı. Naruto küçük kıza Himawari'nin abisini öldürme niyetini anlayarak kalkan olmaya çalıştı oğluna. Ama Himawari o kadar güzel bir şekilde saldırmıştı ki Naruto'yu nakavt etmeyi başardı. Bundan korkan Boruto saklandı, Himawari onu saklandığı yerden buldu. O andan itibaren Boruto kardeşini bir daha asla kızdırmamaya yemin etti. Boruto aynı babası gibi gürültülü, enerjik ve inatçı bir karakter. Nasıl babaannesi Dattebena ya da babası Dattebayo diyorsa Boruto da Dattebasa diyor. Bununla birlikte babasının kendi yaşıyla kıyaslandığında Boruto daha kurnaz, görünüşte tüm kısa yolları bilen, dünyanın nasıl çalıştığını bilmekte daha olgun birisi. Daha alaycı bir karakter babasına göre. Naruto'nun aksine Boruto hissettiği şeyleri böyle açık açık dile getirmiyor. Babasıyla arasındaki en büyük fark da bu. Rahat tavırlarına rağmen çok çalışkan birisi. Babasına göre çok farklı bir şekilde yetiştirildi. Babası çocukluğunda ne kadar yalnızsa Boruto o kadar yalnız değildi. Ailesi sürekli onun yanındaydı. Dışlanmamıştı, birçok arkadaşı vardı çocukken. Boruto güçlü bir karakter, ailesinin kendisini sürekli desteklemesi bu gücünü açığa çıkartmasına bayağı yardımcı oluyor. Hiç mütevazi bir karakter değil, yetenekleri hakkında bayağı övünen birisi. Bundan dolayı da takım çalışmasına hiç değer vermiyor, sürekli yalnız başına çalışmak istiyor. Başarıyı her şeyin ana noktası olarak görüyor. Boruto'ya göre zafere giden yolda her şey mübah, basit bir video oyunu oynarken kazanmak için hile bile yapabiliyor. Boruto'nun bu tavrı ilerleyen süreçte değişiyor, yanındakilere saygı duymayı öğreniyor ve daha çok çalışmaya başlıyor. Büyük kibrine rağmen rakiplerini asla küçük görmüyor ve arkadaşlarına çok sadık birisi. Birilerinin arkasından konuşmayı hiç sevmiyor veya lakaplar takmıyor. Aynı babası gibi bir tanıdığı karanlık bir yola saparsa öncelikle onu konuşarak geri döndürmeye çalışıyor. Boruto biraz Sasuke ile Naruto'nun karışımı gibi bir şey. Haylazlıkları babasına benzese de güç arzusu aynı Sasuke'ninkine benziyor. Boruto kendisini hayatta kalmasını sağlamak için başkalarını feda etmeye çok karşı. Kawaki'nin başına gelenleri duyduğunda onun yanında olmaya karar verdi.
Babasını çok seviyor. Naruto yedinci Hokage olduğundan beri ilişkileri biraz böyle çalkantılı. Naruto işinden dolayı Boruto ile çok fazla ilgilenemiyor. Boruto bundan dolayı çok kızıyor ona. Ama babasının çocukluğunu, başına gelenleri, şu anda yaptığı işi öğrendikten sonra babasını anlamıştı. Ona hak verdi ve babasının üstüne bu kadar gitmemeye başladı. Babasına hayran birisiydi. Babasının geçmişini öğrendikçe ona hayranlığı kat kat artıyordu. Çünkü babasının geçmişinde bir umutsuzluk vardı. Naruto orada sürekli bir ışık buluyordu. Kendi yolunda gidiyordu. Hiçbir zaman kötü yola sapmamıştı. Bu olay Boruto'ya ilham kaynağı olan bir şey. Anne ve babasının geldiği soylar güçlü olduğu için Boruto da gayet güçlü ve dahi bir karakter. Dedesinin zekasını miras alan Boruto Genin sınavlarını birincilikle bitirdi. Chunin seviyesindeyken aynı dönemde Chunin olan diğer ninjalardan çok üstün olduğu öngörülüyordu. Çok cesur bir karakter, Momoshiki, Urashiki ve Kara'yla savaşırken cesaretini kanıtlamıştı. Onun potansiyeli Otsutsuki klanı için bir tehdit olarak görülüyor. Bir Uzumaki olarak Boruto güçlü bir yaşam gücünü miras aldı. Babası gibi çok büyük bir çakra rezervine sahip, çakrasının çoğu emildikten sonra bile dört gölge klonu yaratabiliyordu. Esin tarafından yani Hyuga'nın tarafından bakıldığı zaman da Byakugan'ı uyandırma potansiyeline sahip bir karakter. Otsutsuki'nin gücünü güçlü bir şekilde miras almış. Byakugan kullanıcısının kanına sahip olduğu için Momoshiki'nin ölen ruhuyla iletişim kurabiliyordu. Çakra kontrolü çok gelişmiş, tek elle mühürleme yapabiliyor. Rasengan'ı yapmayı sadece birkaç günlük eğitimden sonra içgüdüsel olarak geliştirirken etkili bir şekilde kullanmaya başladı. Boruto'nun doğal enerjiyi kaldırabilen denemeleri vardı. Vücudu bu enerjiyi kolayca kaldırabilirdi. Bunu başarabilecek nadir karakterlerden bir tanesiydi. Fark edilebilir derecede hızlı bir karakter, rakipleri fark etmeden arkalarına hızlıca geçebiliyor. Jujutsu'da da oldukça yetenekli. Annesi Byakugan'ı olmadan da kendi dövüş tekniklerini ona öğretti. Daha akademiye girmeden önce bile birden fazla gölge klonu yapabiliyordu. Boruto'nun klonlarını kullanabilmesi için onların görüş mesafesinde olması gerekiyordu. İlk başta yalnızca üç tane klonla başa çıkabiliyordu. Daha sonra potansiyeli artmaya başladı ve çok rahat bir şekilde klonlarını kullanmaya başladı. De Rasengan'ı öğrendikten sonra fırlatmayı öğrendi. Rasengan'ı küçülterek güç biriktirebiliyordu. Ninjutsu ve Fuinjutsu işbirliği gerektirebilen her türlü tekniklerde ustalaşmıştı. Kenjutsu becerisi de vardı, yani Kenjutsu'da da ustalaşabilecek kapasitede bir karakterdi. Bütün bunlara ekstra olarak Momoshiki'yi yendikten sonra Boruto'nun sağ eli dört noktalı siyah elmas bir mühürle işaretlendi. Bu mührün Orochimaru'nun Juinjutsu'suna benzer özelliklere sahip olduğu fark edildi. Bilinç altında Boruto'nun Momoshiki'nin güçlerine erişmesine izin veren Otsutsuki'nin genetik bir yedeği olmuştu. Boruto'nun bu işaret için ender bir uyumluluğu vardı. Bu da onun içgüdüsel olarak gelişmesine ve hızlandırılmış bir oranda onunla senkronize olmasına izin verdi. İşareti aldığından bu yana çok hızlı bir şekilde ilerleme kaydetti. Bir kez bu işaretin gücüne erişti ve ne kadar ileri gidebileceğini gösterdi.
İşaret etkinleştirildiğinde bir dizi zarif çizgi halinde tüm kolunu yüzünün sağ tarafını kaplayacak şekilde uzadı ve genişledi. yedi yaşındayken gözünde bir güçlülük ortaya çıktı. Bu da Jogan'dı. Başlangıçta göz Momoshiki ile karşılaşana kadar uzun bir süre uykuda kaldı. Büyük bir tehditle karşılaşıldığı zaman içgüdüsel olarak etkinleştirilebiliyordu. on altı yaşına geldiğinde de istediği zaman etkinleştirebilmeye başladı. Bu dojutsu ona normal bir gözle genellikle görülemeyen şeyleri algılama yeteneği veriyor. Aynı Byakugan'a benziyor biraz bu gözün özellikleri. Kişilerin çakralarını görebiliyor, kilit noktalara vurarak onları etkisiz hale getirebiliyor. Kaygısız doğasına rağmen Boruto'nun durumu okuma ve ona uyum sağlama konusunda mükemmel bir yeteneği var. Babasından farklı olarak karmaşık stratejiler için gölge kullan tekniği ile fark edilebilir bir ustalık gösteriyor. Savaşlarda her ne kadar doğrudan saldırıyormuş gibi görülse de karışık yanlış yönlendirmeler ve hilelerde usta birisi. Plan yapmakta çok başarılı. Kendisinin, yanındakilerin ya da karşıdakinin zayıflıklarını ve ustalıklarını o kadar güzel sentezleyebiliyor ki çok güzel taktikler ortaya çıkartıyor. Sınıfında mezuniyet sınavlarının yazılı sınavında kopya çekmeden tam puan alan tek öğrenci Boruto'ydu. Boruto'nun genel olarak yetenekleri bu şekilde. Benim Boruto'yu sevmememdeki sebeplerden bir tanesi de bu. Çünkü Boruto daha çocukken bile olmuş bir karakterdi. Bu kadar olmuşluğun üstüne ne izleyebiliriz falan diye düşündüm ve bana itici geldi aslında. Biz Naruto'yu izlerken onun gelişimini görmüştük, yavaş yavaş güçlenmesini, bazı şeyleri öğrenmesini falan. Boruto'nun elinde bu zaten vardı. Yani bu şey de bana itici geldi. Bazı izleyiciler bunu çok seviyor. Sırf buna özel animeler var. İşte ana karakter zaten güçlü, gücünü kontrol etmeye çalışıyor falan diye. Boruto da bana öyle geldi biraz. Yani Naruto'nun temasına aykırı geldiği için çok hoşuma gitmedi. Bilmiyorum, benim fikirlerim böyle ama tabii ki seviyorsanız da bir şey diyemem. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.